Vay vay vay, adaya bak be. İyi maşallah. Hocam selamünaleyküm, merhabalar. otuz bir haftadır kayıp. Edward Puffton. altmış üç yaşında. bir yetmiş beş boyu var, yetmiş beş kilo. Barbara varmış. Virginia varmış. Aha. Dur bakayım. Tamam, bilgisayarı kapat artık, gerek kalmadı ya. Çok güzel dövme.
Break break. Helikopterdeyim amirim.
Alo! Alo, ateş ediliyor!
Alo.
Oğlum hayır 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 hayır.
Cevahir Bey düşünce haber edin break break.
Aa, kafama vurdular, kalkıyorum ben, tamam ben iyi gibiyim ama karların ortasında bir yerdeyim.
Tamam, düştüğün yerde beni bekle, geliyorum.
Tamam. Ee, efendim hepiniz Sons of the Forest'a hoş geldiniz. Sevgili Semih Bey ve Discord'dan şu an sesli bağlanan Enes Bey, siz de hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk.
Enes kaçıp gitti mi lan?
Ama Enes'i böyle zorla getirmişler gibi böyle Enes. Hani merhaba gençler.
Enes'in sesi gelmiyor değil mi şu an?
Yok yok, konuşmuyor.
Evet tamam, evet Enes sattı. Ulan tam oyuna giriş yapacağız. Enes'in Discord'a bağlanacağı tuttu. Şeref yoksun herif. Semih.
Bu arada efendim ufak bir aksaklık var. O da Cevher Bey'le eş zamanlı girememiş olmamız. Ee, Cevher Bey benden birazcık ileride.
Evet evet evet.
Şimdi bekleyecek beni.
Aha. Oo.
Sevgili benim izleyicilerim, şu an helikopterde güzel güzel takılıyoruz. Kelvin ve Fişa ile birlikte. Şu dayıyı görüyoruz. Edward'ı, altmış üç yaşında kendisi, bir yetmiş beş boyunda.
Öteki görüntülere geç, bilgisayarı kapat. Yeni oyun, yıllardır bekliyoruz bildiğiniz gibi.
Virginia.
Şu karda mükemmel. Oho maşallah. Ee, sizlerden isteğimiz, ricamız. Güzel bir şekilde siz de like'larınızı esirgemezseniz ve yorumlarınızla birlikte bize yol gösterirseniz seviniriz. Sağ olun, teşekkürler şimdiden.
Evet.
Ben Semih Bey'i bekleyeyim biraz.
Bunlar önemli.
Semih Bey düşsün gelsin.
Sen misin lan o koşup gelen yanıma?
Ne yapıyorsun lan? Poşetinle kalkıyorsun.
Poşetimle mi kalkıyorum?
<laughs> Dur bakayım. Aa, eline poşetini aldın, sırtını attın. Yerden bir şeyler topluyorsun.
Evet, aldım. Evet, kitabım var.
Aa.
Yo, emergency only. Her şey bu, acil yardım. Yo, balta malta var içinde.
İlk yardım falan olabilir. Neyse evet. Dur bakayım.
Şimdi yani benim görüntüyü bir kısmam lazım hemen hızlıca.
E'de dur bakayım. Üzerine E basınca ne oluyor?
Bir saniye, hemen bir grafikler.
Ha, sana eşya verebiliyorum.
Tamam, bekliyorum. Semih Bey hoş geldiniz.
Cem.
Merhabalar, merhabalar.
Merhabalar efendim, hoş bulduk, hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz efendim, sağ olun, teşekkürler. Şimdi şeyden bahsedelim. Ortak kayıttır. Semih'in kanalında izlemek isterseniz kartlarda mevcut, açıklamalarda mevcut. Semih'ten izleyenler kartlarda var mıyımdır biliyorum da açıklamalarda varım. Bana orada ulaşabilirsiniz, sağ olun, teşekkürler.
Evet.
Sizlerden ricamız illaki başkalarını izlemişsinizdir filan. Ama oyun tabii yeni çıktı, siz de oynamış olabilirsiniz. Bize yol gösterin güzel bir şekilde. Yorumlarla, like'larla etkileşimi sağlayalım. Çünkü neden? Çünkü ben uzun seriler şart. Kanalın hem toparlaması hem de bizim psikolojik olarak toparlamamız için şart. Hadi su içelim. Oh.
Evet, su içe ben balığı yakalamak niyetiyle yaklaştıydım aslında.
Ha şeyden bahsedeyim.
Oğlum ben de görüntü kalitesi evet biraz daha sıkıntı oluyor.
Enes Bey de oyunu çok beklemişti ama çok büyük yoğunluk olduğu için. Hatta şu an Discord'a katılmasına bile şaşırdık. Ama gitti bir yandan. Enes de ilerleyen bölümlerde gelecek. İlerleyen bölümlerde misafirlerimiz de gelecek. Bomba.
Evet.
Semih. Semih.
Dur şunu bir daha uygulayayım. Evet, bir dakika geldim kendime. Eh, evet.
Semih kaç! Semih kaç! Semih kaç!
Ne yaptın lan? Ya senin ben atacağın şeye tüküreyim he mi? Gel beni kaldır hıyar. Ulan suya attın beni.
Salak kaç dedim sana.
Oğlum grafikleri ayarlamaya çalışıyordum biliyor musun abi?
Önder kaç. Dur dur, dayı var burada, yardımcı olalım.
Balık yiyebiliyoruz mu ya?
Semih bomba atalım mı lan? Neyse dur hadi.
Dayıya mı?
Yok yok hadi kaldıralım.
Yok oğlum ya. Kaldırıyorum bekle. Dayı ver elini, ver elini.
Direkt E tuşuna basmış.
Kendi başına artistlik yapma gel.
Kaldır kaldır kaldır.
Tamam iyisin gel bir tokatlayayım seni. Kelvin seni.
Hocam iyi misin?
Oğlum bunun gözüm özü dönüyor lan.
Oğlum biz birbirimize mi benziyoruz? Yok aynıyız. Aynı değiliz pardon.
Dur. Ka Oo kulağından kan geliyor.
Ne yapıyorsun?
Bu öldü öldü Cevahir bu. Bunun kulağından kan geliyor oğlum.
Bomba atayım mı? İşte alo.
At bakayım bir tane kendine gelecek mi?
Ne yapıyorsun? Çakmak mı tutuyorsun?
Ben de bilmiyorum bir şey yapıyorum.
Ha ha şey takip etsin diye.
Işığı takip ettiriyorum.
Tamam bu yerinde ya, iyi iyi.
Tamam bu güzel ya. Şey nerede? Diğeri fişay nerede?
Deftere ne yapıyorsun? Deftere mi not alıyorsun? Ne yapıyorsun?
Eşyayı al, beni takip et. Temizle, ara ver. Eşyayı al, beni takip et.
Semih ne yaşıyorsun? Gel gel.
Ne bileyim yazı var oğlum. Eşyayı al dedim ben de.
Ben şuradaki eşyaları topluyorum vallahi.
Bunu G dedim. Heh.
Aha. Oy bu ne? Ver ver ver. Beleş malzeme. Geç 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 geç.
Al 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 al. E iyi sen senin aldıkların bende silinmiyor ha.
Aha.
Güzel yanı o.
Şimdi biz aynı adaya mı geldik acaba? Şeyde hani öteki oyunla. Bu bomba niye böyle kaldı ya? Dayı nerede?
Senin elinde kal. Dayı nerede? Orada işte.
Sen bu adama komut veriyorsun herhalde yeğenim.
Evet evet evet. Gidiyorum. Dur beni takip et diyeyim ben ona.
Dur bakayım. I'dan çantaya. Oo Semih I'ya bassana.
Dur. Envanter mi?
Aa, evet evet. Dur bakayım.
Ha yazıp komut veriyorum. Tamam. Beni takip et dedim.
Açmak için çarka bas. Bastım. Aha. Oha. Şuna bak hele. Kuşan. Aa baltayı aldım Semih. Şu sen misin? Vurayım lan sana.
Nasıl açıyorsun lan bunu? Ha sağ klik.
Özel açmak için tıklıyor ya. Yazıyor ya pardon. Dur bakayım bir daha.
Çarpı bas. Tamam.
Defter orada. Aspirine orada. Şundan bir tane yiyelim.
Güzel güzel al bunları al al al.
Heh, iyi geldi mi?
Kuşan.
Tamam iyi geldi. Ee, bandaj filan can orada. Tamam gördüm. Açlık var. Susuzluk var. Uykusuzluk da var herhalde.
Evet çadırı
Şu takip cihazı var. Kuşanayım bir.
Temel ateş, çubuk yapılar, basit zemin, merdivenler.
Tamam.
Tamam güzel. Bunu biliyoruz. Okey.
B takımını bulacağız yeğenim.
Modu değiş.
üç kişi varmış B takımından, onları bulacağız. Beta'da. Bak karşıya doğru gitmemiz gerekiyor. Gel hadi yolculuğa çıkalım.
Hadi gidelim.
Şuna bir komut ver de gelsin o. Gelmiyor mu?
O ben beni takip et dedim o sala. Dur bir dakika.
Calvin Klein gelsin. Buradan aşağı gitsek bir şey olur mu lan?
Kelvin. Dayıcım beni takip et. Gel.
Dur bakayım şuradan.
Bu algılayamıyor herhalde lan.
Vallahi özlemişim Forest'ı ya.
Oğlum bu sarhoş gibi. Neyse boş ver bunu. Kalsın Cevher bu.
Eminsin değil mi?
Gelmiyor oğlum işte. Ha geliyor geliyor tamam geliyor.
Tamam gel gel buradan gidelim.
Geliyorum.
Burası daha müsait. Şöyle hatta şuradan insek. Tamam ben iyiyim.
Dur ben inerim. Allah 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 Allah.
Oğlum yavaş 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 davarlık yapma. Heh, tamam. Kelvin gelebiliyor mu?
Bakayım.
Kelvin dolanıyor herhalde.
Galiba. Ha dolanıyor.
Neyse hadi gel gel.
Oha lan. O da olmadan. Oo depara kalktı manyak.
Adam zeki hocam. Hadi aşağı gidelim.
Oğlum çok mu parlak ekran sende de?
Vallahi karlı bir hava var. O kadar par...
Kardan dolayı.
Yani biraz da kardan dolayı normal karşılıyorum. Şöyle aşağı doğru gidelim. Şimdi bak şey sağdaki, sağ taraftaki şeyleri takip etmeyi unutma.
Zıpla zıpla.
Önemli.
Menüyü, suyu, canı, yiyecek, uyku.
Evet evet evet. Ben çok evet evet demeye başladım. Şimdi hocam ben söyleyeyim.
Evet.
Ee, Enes bu adaya geldikten sonra ilk onu yiyeceğiz. Acil durumlar için söylüyorum.
Tamam olur.
Ben tekledim. Daha sonra seni, seni yiyelim diye düşünüyorum ama senin yahnin iyi oluyor mu?
Beni mi? Kelvin'i yiyelim bence.
Kelvin'den pek bir şey çıkmaz. Yapay zekanın eti güzel olmuyor.
Ya öyle deme. O olur olur gideri var onun.
Bu şelaleden aşağı atlasak bir şey olur mu lan?
Ben deneyeyim mi önce? Dur. Ben ölürsem sen beni kaldırırsın.
Dur bekle. Oğlum zıplamana gerek yok.
Tamam gelme.
Niye? Yanındayım.
Öldüm.
Ya hıyar atlama. Kalktı mı?
Kalktım.
Sağa doğru gel, sağa doğru gel, sağa doğru gel. Gel. Heh. Tamam.
Tamam geldim. Evet merhaba.
Sen baltanı da kuşansana oğlum.
Dur. I'dan bir onları ayarlayayım.
Tamam. Etraf biraz karalıyor. Karalıyor evet.
Tamam merhaba.
Kararıyor. O yüzden dikkatli ol. Sen de açmak istersen takip cihazı sende de var.
Hangi tuştaydı o? Şeyde mi? I'da mı gene?
Vallahi çantadaydı da kısa yolda nasıl atılıyor şu an bir fikrim yok.
Tamam tamam önemli değil ya. Ben seni takip ediyorum.
Oğlum vallahi beklediğimize değmiş gibi duruyor şimdi ama hayırlısı.
Kelvin çok geride kaldı ya.
Gelir gelir o. Semih Berlin duvarını yine inşa edeceğiz mi?
Ederiz. Ayıpsın.
Vay dur manzaraya bakalım. <laughs> Oo bak bak.
Oo, ya ben de şu an benden izleyen arkadaşlar e, yani kusura bakmayın artık görüntünün idare, et- idare ettiği kadarıyla şu an yani ortaya aldım grafik ayarlarını. Sıkıntı olmaması adına.
Güzel güzel.
İlerleyen zamanlarda bakarız. Düzeltmeye çalışırız bir şeyleri.
Bak Uludağ'ın zirvesinden su geliyor. Akman su.
Aa bak kayakla görüyor musun? Kaya kaya indiriyor suyu. Damacana sırtında. Ha M ile takip cihazını kuşan diyor.
<laughs> Ne? İnşanın temellerini öğren. B'den bakayım. Yine klasik B'den. Aa buradan teker teker düğmelere basıp yapabiliyor musun? Hocam tamam ona daha sonra bakarız.
Evet evet.
Şu arkadaşlara bakalım.
Biz şimdi ilk hangi göreve gidiyoruz? Şu en yakındaki ünleme mi gideceğiz Cevahir?
En yakındakine gidelim diyorum. Bir de orada yeşil bir şey yanıp sönüyor da ona daha sonra bakarız.
Bence o görevimiz bizim var ya yeşil yanıp sönen.
Bu ne?
Belki bir ecofçuluk. <laughs> Hadi hadi gidelim.
Ya.
Allah. Buradan dur bakayım deneyelim. Taş mı o?
Ne, neredesin lan?
Bir taş alayım. Çökerek gidiyorum ben. Gel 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 gel.
Geldim geldim arkandayım.
Heh, tamam. Yeğenim bir L'yi denesene bakayım. Ben niye denemiyorum, sana denettiriyorum bilmiyorum da oluyor mu?
Evet çakmak yanıyor.
Heh, çalışıyor mu?
Evet evet yanıyor. Taş aldım bir tane daha.
Aa aman tanrım çakmak. Niye çalışmıyor? Çak.
Ben bir şey yedim Cevahir yanlışlıkla. Ha sağlık düştü.
Ne yedin? Aa dur şu sopa var burada.
Ee, şey vahşi bir meyve yedim galiba.
Vahşi meyve mi?
Tabii.
<laughs> Lan bir dakika.
Her bulduğunu yemeyecekmişsin Cevahir.
Sakın sakın öyle bir şey yapmadın Cevher. Semih ben baltamı attım herhalde yeğenim. Dur, yok burada burada.
Elindeydi oğlum en son.
Tamam burada. Korktum bir an. Oğlum bu ne? Ha yaban mersini tohumu. Not var. Ha bu arkadaşa beni takip et, eşyayı al. Ta, tamam. Başka komu- bunun komutuna nasıl çıkıyoruz?
Ama ağacın kırılmıyor olması normal mi Cevahir?
Dur yazdım, beni takip et dedim herhalde.
Evet D'ye basacaksın şimdi.
Ağaç kırılıyor oğlum, ağaç kırılıyor.
Ama çok zaman alıyor lan bu.
Hayır biraz yaklaşman gerekiyor. Öyle eski sistem değil, biraz yenilikçi ol. Bak ya gerçekten ağaç kırılıyor. Bak görüyor musun? Bak. Da, haydi haydi haydi.
Bana vurdun bana.
Özür dilerim. Oo.
Aa kabukları da ayrıldı. E ne yapacağız bunu?
Tamam iyiymiş. Tamam niye alıyorsun ki oğlum ağacı şu an?
Ne bileyim.
Gücümüz azaldı. Bekle bunlar nedir? Taş.
Aa diktim ağacı.
Neden ağacı dikiyorsun oğlum? Ne yapıyorsun şu an ya?
Ne bileyim oğlum merak ettim ne oluyor diye.
Telefon T L mi ele alınıyor? Aa telsiz var lan.
Evet evet konuşma. Merhaba.
Merhaba.
Aa merhaba beyefendi.
Merhaba.
Merhaba, merhaba canım, merhaba.
Merhaba canım merhaba. Merhaba
Navigasyon mu?
Merhaba, merhaba.
merhaba. Kapat şunu
Kapat
Ee, G mi?
ya.
şunu ya.
G değil. L mi? L lighter.
Navigasyon M M.
B mi? Okey. Ben baltamı bırakıp bırakıp duruyorum oğlum. Baltamı niye bırakıyorum ben? Ha ben...
Balta namustur Cevahir bırakılmaz.
Evet, dur. Baltayı tokatlıyorum şu an.
Şuradaki yerdeki çırpıları al lan lazım olacak oğlum onlar bir şeyler inş. Ha, böcekmiş. Tamam.
Gel gel. Yürü yürü hadi.
Oo saklandım. Heh,
Şurada bir şey var bak, gidelim oraya. Senin aç, açlık, açsızlık, susuzluk nasıl?
hadi gidelim.
Açsızlık, susuzluk.
Vallahi kırmızı olan çok kırmızı, mavi olan çok mavi.
O kas değil mi?
Ne?
O kas kırmızı da değil mi? Oğlum canın, canla enerjinin üstünde olandan bahsediyorum.
Herhalde.
Orada, orada var ya dört tane şey var.
He. Uyku iyi. Şu an şey ne olan diğeri? Bu ne oğlum en baştaki? Suyun yanındaki ne? Yiyecek değil de diğer taraf.
Vallahi ka- kas değil mi o? Kas gösteriyor sanki.
Ne bileyim.
Böyle kol kas değil mi o? Kas gibi mi geldi?
Galiba benziyor.
Olabilir. Haydi.
O kırmızı da gerisi iyi.
Yeğenim dur. Dur sessiz ol. Burada ötüyor. Yakınlaşıyoruz. Amirim. Kontak sağlıyoruz.
Evet.
Yakınlaş yakınlaş.
Tamam geldim elimde baltam.
Buralarda bir yerde.
Balta girmemiş ormanlara gireceğiz.
Dikkatli ol.
Ötüyor ötüyor ötüyor. Yakınlarda, çok yakında. Dikkatli ol.
Hissediyorum.
Burada bir yerde ama. Dur dur. Kayanın üzerinde.
Evet gördüm.
Eşyaları burada.
Kendi de buradadır ya.
Dur eşyalarını alalım. Aşağıda mı o?
Ben yedim bile.
Aşağıda amirim amirim aşağıda.
Tamam.
Gel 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 gel.
Aşağıya nereden ineceğiz?
Herhalde aşağıda yani mantıken.
O yana iniş var mı?
Ee, şöyle dönsek diyorum. Bakayım. Orada sanki halat atmalık bir yer yok mu efendim? Şöyle baksam bir.
Tamam atla atla aşağıya, ben öyle yaptım.
Ya oğlum sana güvenerek aşağı inmek biraz tehlikeli değil mi?
Evet tehlikeli. Burada da kaldım. Buradan aşağı inmek sıkıntı.
Bekle biraz uzaklaşarak.
Aa o ne lan? Bir garip bir yaratık var altında oğlum cewohere senin.
Nerede? Şerefsizlik yapma lan, yürü git.
Sana doğru geliyordu.
Ya he he.
Oğlum da, la domuz gibi bir şeydi lan.
Domuz gibi bir şey değildir, domuzdur o. Ya şu kayalıkta ötmüyor mu oğlum? Bu, bu ağzına tükürdüğüm halatını kesmek mi gerekiyor? Aa evet. <laughs> Hayır bir dakika. Hayır bir dakika. Hayır, hayır bir dakika. <laughs> Bir dakika, bir dakika.
Ne yapıyorsun lan?
Aşağı düşüyordum. Bak burada halat var mı?
He aşağı bak aşağı.
Halatı sarkıttım sanki. Ne oluyor lan?
Vallahi bilmiyorum. Uykusuzluk bastırıyor gibi.
Semih?
He.
Ne oluyor? Ne yaptın?
Adam attım aşağıya.
Aa ceset. Aşağıda çıktı ceset. Önünde lan.
Tamam ceset burada işte, ben getirdim bunu.
O değil, o değil. Karşıda bizim adam orada.
He bizim adam.
Ulan at, orada orada.
Aa
Bekle dur ben geliyorum. Bekle bekle ben gelmeden hareket etme dur. O ben ipi açınca demek ki düştü aşağıya. Değil mi?
galiba. Fener mener var bunun üstünde.
E, yarım saattir senin önündeydi oğlum. Nasıl görmedin adamı?
Lan yoktu oğlum burada.
Hayır ben ipi attıktan sonra sen cesetle birlikte duruyordun ya.
He.
Sakin'den adamı öldürdün lan. Allah belanı vermesin. Dur bakayım. Aldım tamam.
L ile fener yakabiliyoruz. Da ne yapacağız şimdi?
Dur bakayım. Dur bir dakika dur.
Bu tamam.
Bu şeyler olmuyor mu? Dur bakayım. Allah tamam. Ha şöyle.
Yeğenim görev yerine gidelim mi? Şu yeşil yanıp sönüyor bak. Bir şeyler oluyor orada.
Tamam. Dur oğlum dur dur. Bacak lazım değil mi sana? Ha.
Ya oğlum ne yaptın sen?
Dur bekle. Oğlum yürü git. Bakayım. <laughs> Tamam gidelim.
Oğlum na evet sarı dolar.
Tamam hadi. Yeşile doğru gidelim, sonra orada yuva için filan bir ilk adımları atalım bari.
Tamam.
Şu bari şunları da öğrenelim nasıl olduğunu ne olduğunu filan.
Neyi?
Ben yedim, yaban mersini yenebiliyor. Mavi mavi olanlar var ya.
Ya zaten bazı evet evet bazılarında soru işareti var ya, onlar birazcık sıkıntılı. Ben yardırdım gidiyorum şeye, şu yanıp sönen yere.
İşte bakıyorsun ne olduğunu. Tamam geliyorum arkandan. Ee, ne durumdayız?
Tamam yerlere dikkat et.
Abi bir dakika dur şunları da yiyeyim. Oh! Yeni üretim tarifi de gelmiş. Oh tamam. Güvenilir olanları o zaman yeşil işaretliyor.
Aa yerli var lan burada cewohere bir tane.
Geri sıkıntı dur. Gart al gart al.
Bana bana saldıracak.
Belki bir şey yapmıyordur dur belki. Vurursa döveriz, üç kişiyiz.
Suyun karşısındayız oğlum.
Tamam bekle.
Merhaba.
Gel lan.
Vurma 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 vurma.
Artist. E ile konuşabiliyor muyum?
Vurma.
Tamam, sıkıntı yok birader.
O acı çıktı lan.
Yabancısı değiliz. Evet, ağacım çıktı.
Dur bekle. Hocam niyetimiz çalıp çırpmak değil. Hayır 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 hayır. Biz iyi niyetliyiz.
Bak bir konuşalım.
Ha yok yok tamam tamam hadi hadi. Hadi Allah versin hadi.
Tamam, vurmuyor vurmuyor. Gel gel Cevher gidelim.
Gel gel gidelim gel. Gel gidelim gel.
Allah belanı vermesin senin. Vuruyor vuruyor.
Ben, ben gidiyorum.
Beni kaldır oğlum, yere düştüm ben.
<laughs> Oğlum adamın üzerine gitme vurmuyorsa bir kere. Kaçalım oradan.
Lan yanından geçip gidecektim ben ya.
Ya oğlum aşağı doğru gideceğiz. Beyefendi merhabalar. Yok yok ha yok. Hadi Allah versin hadi iyi günler. Hadi hadi daha sonra daha sonra. Oğlum adamların kolunu bacağını kestik.
Yönümü şaşırdım ya.
Şimdi artistik yapıyoruz bir de. Gel gidelim.
Ha, o yandasın.
Hadi. Şimdi fazla çalı çırpın içinde olduğumuz için oyun bir anda şey olabilir efendim.
Geliyor.
Böyle tırtlamalar mırtlamalar daha bir de şey gelmedi ya.
Hele bende
Düzeltme şeyleri falan gelmedi ya.
yavaş yavaş düzelir ya.
Evet evet. Ben çok evet evet diyorum artık.
Ama o da güzelmiş yavaş.
Dur dur şu evet evet. Ada çok güzel evet. Ya evet, sus.
<laughs>
<laughs>
Evet dememe challenge.
Konuşma.
Kes be.
Oğlum öteki adada en çok hayatta kalan kim? Benim. O yüzden bana biat edeceksin.
Bravo sana.
Orada ben duvar bir ördüm. Daha ne istiyorsun? Burada bir sıkıntı var gibi ama Semih yeşil yer sanki görev yeri değil de başka bir anlama geliyor olmasın?
Gel bakacağız işte, öğreneceğiz gel.
Ben sen gel ben öndeyim.
Oğlum ben öndeyim.
Nasıl öndesin lan ben öndeyim.
Manyak manyak konuşma.
Konuşma konuşma.
Aa, golf arabası mı lan o?
Ne?
Yok değil. Oğlum golf arabası mı?
He golf arabası. Yanına bak bakayım.
Oğlum golf arabası lan harbiden.
Oha artık. Hakikaten mi lan? Aa yerleşim yeri.
Oğlum harbiden golf arabası.
Çalışıyor mu? Sürelim mi? <laughs> Tamir ediliyordur. Aa ne o ne? Dur bakayım. Şunu indir bakayım.
Bir tane de burada golf arabası var.
Envanterinde yeni tam üretim tarifini falan bakarız.
Ay malzeme var bunda. yüz yılcı reçinesi aldım.
Oğlum burada şey yapılmış baksana. Burada böyle şey değil mi bu?
Ölçüm ölçüm yapmışlar, bir şey yapmışlar.
Mimarlık filan için. Adayı mı patlatacaklarmış ne yapmışlar?
Evet evet.
Buraya şey golf sahası inşa edeceklermiş herhalde.
O- olabilir.
Atmanım iki. Aa kürek. Semih. Bak. Küreklik yer var gördün mü?
Hında.
Gelme yanıma. Önümde la önde.
Ha evet gördüm.
Dur bekle. I'dan tarif geldi.
Küreğimiz var mı?
Ben açmayayım. Allah şükür açım. Yiyelim bir tane. Tamam iyiyim.
Tamir aleti, cart curt falan filan.
Ee, neyimiz var başka? Burada kurşun var. Saçma var. İçki şişesi var. Ben içmedim onları. Ee, navigasyon cihazı var. Bir de C dört tuğla mı? Okey. Bunlar, bunlar nedir? Topladığım taşlar.
Şeyi nasıl yapıyoruz? Dur dur. B'den miydi lan yapım?
Açık renk. Bas bakayım.
Ha yok olmuyor. Açık.
Heh, kürek nerede kürek?
Ne açık? Ha Semih, çantanın ışığının rengini açabiliyorsun. Oo, pavyona çevirebiliyorsun.
Çant.
Bu ne?
Ne lan o?
<laughs> Çantanın ışığının rengini ayarlayabiliyorsun.
I'ya bastım.
Şey, I'ya bas, orada bak telsizin altında açık hale getir ışığını, çantanın ışığını.
Ha evet gördüm.
Oradan sonra rengini ayarlayabiliyorsun.
Vay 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 vay. Şu güzelmiş.
Ben pavyon <laughs> yaptım bildim. R G B'li çanta. Yakında tüm sinemalarda. Modu değiştir ne demek? Dur bakayım.
Tamam böyle takılsın. Ama bu da kör eder.
Ha yok. Yok ben böyle sevmiyorum. Dur bir dakika ama böyle yapınca ne oluyor? Barınak kısmına mı geldi? Ha.
Ee şimdi bir dakika.
Ağaç sığınağı var.
Küreği nasıl yapacağız? B'ye basayım bir dakika.
Yeğenim I'dan öğrenebilirsin herhalde.
Kafatası lamba güçlendirilmiş yapılar cart curt.
Ha. Aletler orada. Başı, başıvanlık dur bakayım ne o? Korkuluk var, kış yuvası var. Ayaklı saksı var, duvar saksısı var. Tuzaklar. Kemik, o tuzakları falan geç.
Şeyi nereden öğreniyorduk? Üre- yapabileceğimiz şeyleri, tarifleri falan.
Defteri açacaksın.
B'de.
Hayır, e, yani B, B'den, B'den olmuyor mu? İşte evet evet B'den doğru. Orada çevir sayfaları.
Merdivenler.
Hmm, draft maf geç onları. Taş yol. Aa taş yol hatırlıyorum.
Masa, çubuk yapılar.
Ötekisinde biz bayağı yapmıştık. E tamam bu zaten aynı dur. Bu da şey mini map tarzında. Ha. Basit zemin o şekilde yapılıyormuş.
Ha şey lan bu aynı say- tamam anladım.
Bu şey küçük yapı tarzında değil mi?
Evet evet.
Temel anlatım. Çadır var tamam. Biz bir şuraya küçük bir en azından gece geçirmelik bir şey inşa edelim. Zaten sonra buna bakacağız.
Tamam. O zaman
Örneğin şuraya bir tane bir zemin bir şey atalım. Yer de güzel bak sulak alan burası. Ha bak açık alan.
aa yerli geliyor bir tane.
Ee, yerli geliyorsa ona bir
Yok lan yerli değil abla bu.
ne ablası lan?
Abla?
Nerede?
Aa üç bacaklı abla. Tamam tamam yerli.
Dur bir dakika hayır hayır bir dakika dur dur dur.
Ha,
Dur, dur fragmandaki bu. Korkutma korkutma.
tamam korkutmuyorum. Gel.
Ne yapıyor? Dansöz hareketleri yapıyor.
Ne bileyim baksan. Sen niye mi telsizden konuşuyorsun ya?
Ha dur özür dilerim. Heyecandan açık kaldı. Bu ne yapıyor? Kıvırtıyor. Bu ne yapıyor? Bir şeyler yapıyor. Oğlum silah nasıl geri dönüyoruz?
Hala telsizdesin yeğenim bu arada haberin olsun ha.
Tamam özür dilerim. Gel gel. Ya bir dakika gel bir şey konuşacağım gel. Gel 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 gel.
Ya vuralım kafasına gitsin Cevher.
Hayır hayır hayır. Merhaba iyi günler.
Aa sandık var burada.
Ablacığım kaç senedir koşuyorsunuz? Neyse dur. Daha sonra bize yardımcı olacak herhalde.
Malzeme malzeme.
Bu çünkü şey e, fragmanlarda da vardı yeğenim.
Allah Allah.
Evet. Sen çakmak bir işe yarıyor mu?
Neyse la. Ney?
Çakmak bir işe yarıyor mu?
Yok çakmağı kullanmıyorum ki.
Benimki çakmak değil. Daha çok böyle çakamamak üzerine. Ne kadar güzel bir espri değil mi?
<laughs> Hadi o zaman yer yapalım burada bir yere.
Hadi. E, çadır yapalım. Ha yapalım mı?
Tamam. Sen inşa inşa şey yap. Buraya yap. Buraya buraya taş zemine.
Dur bakayım yakacak odun. Temel şey. Temel ateş. Tamam dur modu değiştir bakayım. Efendim şimdi yavaş yavaş öğrenme sürecindeyiz ya. O yüzden ilk başta klasik mallıklar var. Siz onları şey yapın evet.
Zamanla oturacak.
Ardiye mardiye diyor. Ne bunlar bunlar ne? Hepsini yapacağız. Tamam bekle dur. Şimdi temel ateşi boş ver.
Evet, dışarıda kediler kavga ediyor.
Çadır. Yeğenim bez ve şey istiyor. Tahta istiyor.
Bezi neyden yapacağız?
Yeğenim burada işte muşamba.
Hani lan?
Bak muşamba burada işte. Bak şimdi muşambayı yere seriyorum. Tamam muşamba yere serildi. Sonra şu tahtayı alıyorum.
Tamam.
Tahtayı da...
Buradan takıyorsun işte.
Ha ya siz yere git lan. Şerefsiz.
Ha, al.
Ha.
Al işte. Sen muşambayı nereden buldun?
Bu kadar basit ya. Şeyde çantanın solunda var. Sağ, sağ üstünde pardon.
Dur ben de yapacağım bir dakika.
Şimdi bir de şeye bakacağım.
Çantanın
Ha, temel ateş. Çakmak ve tahta gerekli yeterli diyor.
yazıcı içine. Çantanın ne tarafında dedim, bir daha söyler misin?
Dur bakayım.
Sağ üstüm dedim.
Çantanın sağ üstünde yerim. Çök bakayım.
Halat var bende lan orada.
Lighter'ı çıkar. Ha şöyle. Yak lan.
Oğlum ç- Ee,
Ha. Dur bekle olmadı. Ha oldu mu? Vallahi oldu gibi. Tamam.
Yani çantada bende şey var ya. Ee, çantanın yanında halat var sağ üstte.
Ya ben aldım herhalde sadece bilmiyorum.
Evet olabilir.
Oğlum uya bir kere basacağız.
Tamam ben seninkine şey yapsam Z'lesem E'lesem.
Halatın sağ tarafında yoksa halatın sağ tarafında demek ki sende yok.
Yok. Tamam ben burada kaydettim oyunu ne olur ne olmaz diye.
Tamam ben de save'imi atayım bir. Şöyle evden bir save at bakayım.
Tamam. Bu arada yavaştan böyle susuzluk falan vurmaya başladı da neyse dere var en azından yanımızda.
Uykusuzluk var bende. İstiyorsan bir uyuyalım.
Tamam.
Sabah bir çıkarırız hadi.
Hadi bakalım.
Hadi birader Allah rahatlık versin.
Amin.
Bir anda kendime geldim yemin ediyorum.
Oo günaydın.
Kevin.
Yemin ediyorum başarım kazandım ya. Kevin burada mı yattı?
Bütün gece burada mıydın lan? <laughs> Abi bize yetecek kadar var. Yapacak bir şey yok.
Neyse bizi bizi alakadar etmez. Herkes başının çaresine bakacak.
Şimdi şeyi merak ettim.
Bunu ne yapalım? Toplayalım mı şimdi?
He onu diyordum. Toplayabilir <laughs> miyiz biz bunu?
<laughs> Dur bakayım.
Ne yapıyorsun lan?
He. <laughs> Vurayım dedim de.
Kırmaya mı çalışıyorsun? Gel.
He.
Gel gel su içelim şuradan gel.
Aha. Ne oluyor?
Çök.
Aa kırıldı lan gel gel.
Dur bekle su içeceğim. Ha tamam.
Dur ben de.
Gel gel. Ha. Tamam.
Oo. Tüple tüple tüple.
Şimdi birileri bizi gözetliyor herhalde. Güzel program ismi de. Sanki öyle bir şey var.
Vallahi bilmiyorum kim gözetliyor bizi.
Açlık var bende. Sende ne durumda beyefendi?
Vallahi açlık. Açlık mı o? Evet açlık bende de var birazcık.
Lan ye. Bende çikolata vardı. Yedim onu.
Dur, bende de vardı lan bir tane galiba.
Tamam. Bunlar nedir?
Şurada bir tane gördüm ben.
Yaban mersini ye biraz daha. Afiyet olsun. Tamam fazla yeme cırcır olursun. Tamam. Allah belanı Kevin lan lan.
Yani birazcık götürdü açlığım ama.
Psikolojim bozuk senin lan. Kelvin lan bu Kevin değil. Buna bir isim verelim ya. Bunun ismi Kazım olsun.
Kevin filan, Kelvin filan bize ters.
Ben muşambanı al da.
Muşamba nasıl alınıyor oğlum?
Ne bileyim oğlum, bul işte.
Konuşma lan.
Ben dikebiliyorum da alamıyorum.
<laughs> Oğlum ben ne yapamıyorum?
Bak. Dikeyim şunu şöyle.
Aa dur.
He.
Ha, oğlum dikip dikip durma. Nasıl dikiyorsun bu arada?
Gidiyorum mouse'a tıklıyorum. Üzerine çıkınca da kırılıyor.
Muşambayı Muşambayı alma derslerine hoş geldiniz. Ben eli boşaltmak mı gerekiyor acaba önce? Hıyar.
Bana niye atıyorsun oğlum?
Muşambayı al. Muşambam. Bak bak.
Aa, ha yok diktin ya.
<laughs> Oğlum üzerine çıkıp durma şunun.
Oğlum kırdım işte al diye.
Çubuk collected mı?
He.
<laughs> Bizim, bizim Türkçeden.
Oğlum ateş yaktım yanlışlıkla ben.
Ya yapma şunu. Ağzına tükürdüğüm. Ne yakıp duruyorsun lan şunu? Ne yakıp duruyorsun lan? Ha? Ne yapıyorsun?
Ne atacağım ben buna?
Isınıyor mu bir de? Bu muşamba nasıl alınıyor ya?
Yaprak.
Muşamba alınıyor mu lan? Aa bir dakika dur, ne oldu?
Ne bileyim.
Ha C ile topluyorsun. Topluyorsun evet. Türkçem düzeldi.
Bravo.
Bak ben ne yaktım bak.
Ee, aferin sana. Bir de ısıtacak bir şeyimiz yok oğlum bizim burada.
Woohoo.
<laughs> Anam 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 yanıyorum.
Lan oğlum ne yapıyorsun?
Dur dur dur. Ah, yanıyorum.
Ya yine mi bu oyunda da mı ya?
Yanıyorum yanıyorum yanıyorum.
Ulan ormanı yakıyor, suya gir. Tamam.
Tamam.
Ee, tamam.
Ceylan meylan bir şeyler avlayalım.
Dur bakayım. Ha mesela şekli değiştirebiliyorsun. Q R ile birlikte öyle yapabiliyorsun. Ha okey tamam güzel. Tamam. Ben iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ben de iyiyim.
Tamam vallahi her şey güzel. İlk bölümümüzün sonuna gelelim. Efendim yavaş yavaş öğreneceğiz. Böyle ilk bölüm tadımlık olsun, uzun olmasın. Sizden isteğimiz ortalama görüntülenme süresi, güzel bir like, güzel yorumlar. Yol gösteren yorumlar en azından bizim için önemli.
Evet.
Yeni bir serüven. iki bin yirmi üçte güzel bir serüven yapalım en azından, mazi kalsın. Enes Bey gelecek, başka konuklarımız olacak moderatörlerimizden, Rod'dan filan.
Tabii ki.
Aynı zamanda sevgili komşumuz Umut Bey de dahil olacak arada bir.
Evet. Bu arada efendim şunu da söylemekte fayda var.
Şimdilik bizden bu kadar.
Şimdi e, şu an mesela çoğu dakikaları yan yana geçirdik, geçirdik Cevahir Bey'le ama tabii ki ilerleyen süreçte artık her şeyi öğrendikten sonra birazcık daha böyle bağımsız takılmalar illaki olacaktır.
Evet.
O süreçte de işte iki taraftan da izlemenizi öneririz.
Katılıyorum. Evet efendim, görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın. Her zaman dediğimiz gibi Atman sizinle olsun.
Sizinle olsun.